Herkese merhabalar, ben Tahsinson. Bugün PES'e gelebilecek olan Matchday etkinliği ile ilgili size bilgilendirme videosu sunacağım. Arkadaşlar, bilindiği üzere belli zamanlarda Matchday yapılacak ve bununla ilgili myClub parası verileceğinden bahsedildi. Bununla ilgili şöyle bir şey var. 1500 yarışmacı katıldı diyor geçen sezondan diyor. İlk baş detayları ile ilgili size bilgi vereceğim. Buradan da bakacağız zaten. Elemeler online final Matchday modunda gerçekleştiriliyor diyor. Yani katılmak için kaydolmak gerekmez. Kaydımız yok arkadaşlar. Kaydolmaya gerek olmadan Matchday'leri yaptığımız zaman gerçekleşmiş olacak. Bu sezonki World Finals online olarak gerçekleştirecektir diyor. Şimdi burada Matchday 1, Matchday 2, Matchday 3 diye böyle gördüğünüz gibi bir takvim var arkadaşlar. Matchday 9'a kadar. Daha sonra online finaller diye geçiyor. Ondan sonra dünya finali diye geçiyor. Bunların tarihlerini de şuradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ne zamanmış? 7 Aralık'ta başlıyormuş. 7 Aralık'la 13 Aralık yanlış yazılmışsa 13 Aralık arasında birinci match day'imiz var. Burayı iyi kodlayın arkadaşlar. Bunu her zaman o sırada yani myClub parasını arttırabiliriz. Şöyle bir de burada round 1, round 2 muhabbeti var. Round 1'i geçenler round 2'ye de katılabilecekler. Peki burada round 2'yi geçince round 1, round 2 muhabbeti neymiş? Biraz da onlardan bahsedelim. Round 1'i bitirmek için ilk baş yapılması gereken burada oyuncu derecesine göre 3 kademe ayrılıyor diyor. Temel, orta düzey ve uzman diyor. Sıralamalar ne olursa olsun bir match day etkinliğinde 2000 veya daha fazla puan biriktiren kullanıcı round 2'ye geçecek diyor. Yani bu belirlenen tarihlerde match day'leri yaparak 2000 puan kasarak, en az 2000 puan kasarak round 2'ye geçmiş olacağız. Ve round 2'de belli puanlar toplanarak round 2'de kullanıma geçecek. Bunun için de şöyle bir şey demişler. Bir gol 500 puan. 3 galibiyet alırsan 15 maçta 3 galibiyet alırsan 200 puan. 6 galibiyet alırsan 400 puan. 9 galibiyet alırsan 600 puan ve 1000 galibiyet alırsan 12 galibiyet alırsan 1000 puan kazanacaksın. Yani çok güzel. Birinci sırada bitirirsen 3000 puan. Zaten sıralamaya girersen eğer daha da yüksek puan veriyor. Sıralamaya girmek tabii çok zor. Ama denenir mi bilmiyorum.
Şöyle biraz bakalım. Evet. Burada da diyor tabloda belirtilen şartların yerine getiren oyuncular eFootball puanı kazanır diyor. Bunları yaparsak kazanacağız arkadaşlar. Yani bence güzel bir etkinlik olacak. Bu puanlarla myclup parası alma muhabbeti dönecek. Yani myclup parası alabileceğiz arkadaşlar. Bence çok güzel bir etkinlik yapıyor Konami. Konami'ye teşekkür ediyoruz. Ve videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka PES bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Bay bay.